Sevgili Temiz Dünya takipçileri, hepinize merhaba. Denizin ortasında ne işin var diyebilirsiniz. Size burayı göstermek istiyorum. Şöyle bir bakın. Burası Ayvalık Cennet Koyu. Buraya insanlar ağaç kenarlarına dinlenmeye geliyorlar. Biraz kısa bir gezinti yaptım. Gördüm ki her taraf çöp, pet şişe, plastik bardak, karton bardak, maske, ıslak mendil bırakıp gitmişler. Eğer biz böyle yapmaya devam edersek yarın bir gün çocuklarımıza oturacak yer kalmayacak. Bırakın çocuklarımız, kendimize oturacak yer kalmayacak. Lütfen buralara piknik yapmaya gelen, dinlenmeye gelen insanlardan ricam buraları temiz bıraksınlar. Her taraf için geçerli. Adı üstünde cennet koyu, cennet gibi bir yer. Gerçekten çok güzel. Ama bu değerlerimizin kıymetini bilmemiz gerekiyor. Kesinlikle bir tane daha çöp bırakmamamız gerekiyor. En azından herkesin yanında bir poşet var. Çöpünü poşet toplayıp gidebilir, yani bu kadar basit. Siz de lütfen bu videoyu paylaşın. En azından bir farkındalık olur. Çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler.